Sayın konuklar, kıymetli izleyicilerimiz, Anadolu'nun dünya açılan kapısı Kaşgar TV, Şenkaya Haber ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Bugünkü konuğumuz Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Zafer Aynalı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun. İzleyicilerimizi kısaca sizi tanımak ister.
Evet, ben Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin genel sekreteriyim. İsmim Zafer Aynalı. Anadolu'nun zirvesi Erzurum'a yerel hizmetlerde hizmet etmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. 25 bin kilometre kare bir coğrafyaya sahibiz. Türkiye'nin 3. büyük coğrafyası. 20 ilçe, 1600 yerleşime hizmet ediyoruz. Kış şartlarımız çok ağır tabii. Buna rağmen Fevkim'de belediye olarak hizmetlerimiz devam ediyor şehre.
Hı hı.
Biz yüksek rakımı bu şehirde fırsata çevirdik. Erzurum'u yüksek irtifalı kamp merkezi yaptık. Şu an sporun bütün branşlarında hem Türkiye'nin hem dünyanın birçok sporcusu ve spor kulübü Erzurum'da kamp yapıyorlar.
Hı hı.
Bu futbolda, voleybolda, basketbolda, yüzmede, atletizmde belediye olarak böyle bir katkımız şehre oldu. Şu an bu şehir bir spor ve sporcu kenti oldu, yüksek irtifalı kamp merkezi oldu. Yine Türkiye meralarının %12'si Erzurum'da. Erzurum coğrafyasının da %60'ı mera. Tarım ve hayvancılığa lokomotif olma adına Avrupa'nın en büyük hayvan borsasını biz Erzurum'a yaptık. Bir kasaba kurduk. 300 dönüm arazi üzerine işte kapalı padoklar, açık padoklar, küçükbaş ahırlar, büyükbaş ahırlar, tacir ofisleri, tacir otelleri, çoban evleri, polis karakolu, zabıta karakolu olan Avrupa'nın en büyük hayvan borsasında bu şehre kazandırmış olduk. Yine Türkiye'nin ikinci büyük et entegre tesisini Büyükşehir Belediyesi olarak yaptık, bakanlığa devrettik. Ankara'dan bu tarafa hiçbir şehirde fuar merkezi yoktu.
Evet.
25 bin metrekare kapalı, 25 bin metrekare açık alanı olan büyük bir fuar merkezi kazandırdık şehrimize. Kış turizm merkezlerinin, kayak merkezlerinin yönetimini Büyükşehir Belediyesi olarak 2016'da bakanlıktan devir aldık. Devir aldığımız yıl turnike geçişleri 100 bindi, bugün 3 milyon. Çok büyük yatırımlar yaptık. Şu an dünyanın en büyük kış olimpiyatlarını yapabilme kabiliyet ve kapasitesine sahibiz Büyükşehir Belediyesi olarak. Yine Cumhurbaşkanımız bunu dünyaya ilan etti. Ben de buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Erzurum 2025 yılı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Ülkeleri Turizm Başkenti oldu. Şu an belediye olarak biz de valiliğimizle, bakanlığımızla, Cumhurbaşkanlığımızla beraber Bu süreci yönetiyoruz. Bu vesileyle 2025'te yapılacak etkinliklere, festivallere, organizasyonlara sizin vasıtanızla bütün hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Şu önünüzdeki önemli projeler bu 5 yıl içerisinde var mı? Birkaç başlık var herhalde.
Çok ciddi kültür yolu projelerimiz var, devam ediyor. Tarihi eserlerin etraflarını açıyoruz. Tarihi ve tescilli binaları restore ediyoruz. Türkiye'nin en önemli tarih kültür destinasyonlarını oluşturuyoruz şehrimizde. 6 tane Diyarama Müzesi yapacağız önümüzdeki süreçte. Tarihi çarşılar oluşturuyoruz. Bir milli mücadele ve savaş müzesi yapacağız projesi devam ediyor. Çok büyük bir engelli yaşam merkezi yapacağız projesi devam ediyor. Bilim Doğa Müze Eğitim Parkı projemiz devam ediyor. 100.000 metrekare dünyanın en büyük biyolojik göletini yapıyoruz. Türkiye'nin demiyorum bak, dünyanın en büyük biyolojik göletini Büyükşehir Belediyesi Erzurum'a yapıyor şu an. 2 ay içerisinde bitmek üzere. Çok güzel bir geleneksel sporlar merkezi yapıyoruz. Hem açık alanları olan hem kapalı alanları olan, yani kışın da insanlar okçuluk yapsın, ata binsin kapalı mekanlarda. Belediye olarak şu an böyle bir projemiz de devam ediyor. Kentsel dönüşüm projelerimiz hız kesmeden devam ediyor. Yani saymakla bitmiyor ama önemlileri bunlar.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kıymetli izleyicilerimiz, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Bugün bizde zamanını paylaşan Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Zafer Aynalı'ya çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başka bir programda buluşmak üzere.